Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Binance Türkiye'nin İstanbul'da bir meetup'ı var sevgili dostlar. Bununla ilgili bir duyuru yapmak istedik. İstiyorsanız hemen detaylara geçelim. 27 Temmuz saat 3 ile akşam 6 arası İstanbul'da bir meetup var. Binance Türkiye kullanıcılarını davet ediyor. Tabii önce kayıt olmak lazım. Kayıt olmak için de aşağıda bıraktığım linke tıklayınca şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Binance Türkiye İstanbul Meetup yazıyor. İstiyorsanız detaylara bir bakalım. Bir başvuru formu var. Bu başvuru formunu doldurmak için ne yapmanız lazım? Binance Türkiye'ye ister mobil uygulama üzerinden, isterseniz de internet sitesi üzerinden giriş yapabilirsiniz sevgili dostlar. Binance Türkiye üye değilseniz de aşağıda linkler var. Ona tıklayarak üye olabilirsiniz. 27 Temmuz 2025 Binance Türkiye İstanbul Meetup etkinliğini duyurmaktan mutluluk duyarız demiş. Etkinlik yeri Wyndham Grand İstanbul Levent Otel. Etkinlik saati saat 3 ile 6 arası. Adres Esentepe Büyükdere Caddesi No 177'de. Otelin Instagram adresini de aşağıda bırakmış sevgili dostlar. Giriş biletimiz Binance Türkiye kullanıcısı, kullanıcı ID'si sevgili dostlar. Onu da nereden alabilirsiniz? Şuraya panoya giriş yaptıktan sonra oradan alabilirsiniz sevgili dostlar. Yani şöyle panoya tıklayalım. Zaten bir UID ID kodumuz var. Her UID ID kodu bir girişe denk geliyor sevgili dostlar. Etkinliğe katılım 300 kişiyle sınırlı sevgili dostlar. O yüzden bir an önce formu doldurmanızda fayda var. Etkinlik boyunca yeme içme, coffee break ücretsiz olacakmış sevgili dostlar. Hemen ismimizi, soy ismimizi yazalım. Murat Değirmenci. Benimki hemen çıkış yapmış. Hemen şuradan mobil uygulamadan UID kodumu hemen profilinize girdiğinizde zaten orada bir UID kodu yazar. Uygulamada da solda Binance Türkiye'nin bir ufak logosu var. Oraya girdiğinizde benimki 181 385'miş sevgili dostlar. Hemen şöyle gönder dediğimizde kaydedecek. Ama koordinasyon için bir Telegram grubu da var. Şuna tıklayacaksınız. Bunun linkini de aşağıda bırakacağım. Şuradan join kanal dediğinizde de mutlaka bu Telegram grubuna katılmayı unutmayın sevgili dostlar. Burada etkinlikle ilgili detaylar yer alacak. Hemen şurada zaten katıldığınız için teşekkür ederiz diyor. Burada Telegram grubuna da giriş yaptıktan sonra detayları ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Burada Telegram grubunda da detayları görebilirsiniz kıymetli dostlar. Bunların linklerini de ben aşağı bırakacağım. Tekrar hatırlatmak gerekirse 27 Temmuz saat 3 ile 6 arası İstanbul Levent'te Binance Türkiye'nin Meetup'ı var, kullanıcılarla buluşacak. Burada güzel etkinlikler olacak. Güzel paylaşımlar olacak. Siz de eğer müsaitseniz bu etkinlikte yer almanız güzel olur diye düşünüyorum. Linkler aşağıda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.